Dikkat edilmesi gereken unsurlar arasında doğru makina ve doğru kamış kombinasyonunu oluşturabilmek yatıyor. Buradan neyi kastediyoruz, onu da hemen açıklayalım. Aldebaran 31 HG modeli için konuşacak olursak buna daha hassas atarlı bir kamış tercih etmemiz gerekiyor ki makinenin mevcut hassasiyetine uyum sağlayabilecek bir kamışımız olsun. Yine bunu örnek olarak yapıyoruz. Farklı kombinasyonda oluşturulabilir ama Shimano Poison Adrena 721 modeliyle mükemmel bir kombinasyon oluşturup bu aralıklarda kullanacağımız her yemde maksimum keyif almayı sağlayabiliriz. Ve bunun haricinde bu aralıklarda kullanacağımız her yemi istediğimiz noktaya ulaştırıp avcılık ihtimalimizi yükseltmemiz bu takımlar ile mümkün. Şimdi diğer model ile olan farklılıkları konuşacak olursak eğer Metanium 71 HG DC modeli mevcut. Yine dijital kontrol ünitesine sahip bir makine. Peki bunun Aldebaran'dan farkı ne? Hemen hemen aynı boyutta ve aynı kapasitelere sahip bir makine olmakla beraber daha yüksek ağırlıktaki yemlerle çalışmaya uygun üretilmiş bir makine. Bununla da takım kombinasyonu oluştururken 10-40 atarlı bir kamış tercih ettiğimizde son derece uyumlu bir set oluşturmuş olacağız. Daha yüksek ağırlıklı yem kullanmak istiyorsak eğer, yani 50 gramdan yüksek 80-100 gramlık yemler kullanmak istiyorsak da yine Shimano'nun üretmiş olduğu Tranx 301 modeliyle, yani torku daha yüksek ama dijital kontrol ünitesine sahip olmayan bir model tercih ederek de 150 grama kadar her kamışta bu makinayı kombinleyebiliyoruz.